Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Hadi gelin hep beraber meşhur Bakırköy Sosyete Pazarı'nı gezelim. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yolla ilgili ya da herhangi başka sorunuz varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Hepsini cevaplıyorum. Çantalar iki yüz elli T L idi. Çantalarda değişik modeller vardı. Burada ürünler yüz T L, yüz elli T L, iki yüz T L değişiyordu. Buradaki tavalar yüz elli T L, defoları vardı. Yalnız çok iyi bakmanızı tavsiye ediyorum. Buradaki üçlü tava mesela üç yüz elli T L idi. Cezveler yüz T L. Kek kalıpları eğer yanlış hatırlamıyorsam iki yüz elli T L idi. Burada pantolonlar oldukça ucuzdu. yüz T L idi. Ve benim gördüğüm bir defosu yoktu. Ama kalıpları küçük tabii ki. Büyük beden yoktu. Burada Pentine'in sütyenleri vardı. İki tanesi altı yüz T L idi. Tek alırsan üç yüz elli T L idi. Burada deri ceketler vardı. Aşırı güzellerdi. Herhangi bir defosu da yoktu. Ben çok şaşırdım. üç yüz T L idi. Fiyatı da diğer pazarlara göre bayağı uygundu. Normalde bu ceketler beş yüz altı yüz T L'den başlıyor diğer pazarlarda. Ve hepsi etiketliydi. Burada çocuk takımları vardı. iki yüz iki yüz elli T L arasında değişiyordu. Kumaşları da kalınlardı. Kazaklar dört yüz elli T L'den başlıyordu.
Ayakkabılar A kalite replika ama fiyatları bu pazara göre bayağı yüksekti. Mesela şurada sorduğum Adidas'ın leopar ayakkabı bin altı yüz T L söyledi fiyatını. Yani fiyatlar genelde bin T L'nin üzerinde satılıyor bu yerde. Kose pantolon iki yüz T L'ydi. Renkleri mevcuttu. Leoparlı terlikler çok güzeldi. yüz T L'ydi. Burada pijama altları elli T L'ydi. Oldukça güzel ve yumuşaktı. elli T L'yi görünce doğal olarak iki tane aldım. Ve yıkadığımda bir çekmede herhangi bir şey yapmadı. Bir daha giderseniz bu pazara mutlaka almanızı tavsiye ediyorum.
Allah'ım ya ben buraya aydım bak.
Burada kışlık pijama takımları vardı. dört yüz elli T L'den başlıyordu.
Abla her şey yüz liraya, her şey yüz liraya.
Pantolon üç yüz T L'ydi. Burada kupa bardaklar elli T L. Zaten pazarın girişinde her zaman aynı standta duruyor. Bolca seçenek vardı aralarında. Burada sivitler üç yüz T L'ydi. Etiketli ürünler ve herhangi bir defosu yoktu. Renk seçenekleri oldukça fazlaydı. yüz seksen T L'ye masa örtüleri vardı. Gayet güzel duruyorlardı. Burada deri montun kışlık botları vardı. Ve altı yüz T L'ye satılıyordu. Sizin için yakından çekmeye çalıştım.
Evet, deri botlar, deri ayakkabılar.
Ayağında yok. Yanaş, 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 yanaş. İndirim var, indirim var. Ayağını çekiyor. Evet, bunlar deli, bunlar deli, bunlar deli. Evet, deli botlar, deli botlar. Ne var abi, ne var? Bravo İsmet amca, bravo. Geliyor, geliyor.
Burada sivitler iki yüz elli T L'ydi ve etiketli ürünlerdi. Buradaki kazaklar parça başı iki yüz T L'ydi.
Güzel, alın, alın, alın.
Çantalar yüz elli T L'ydi. Bayağı model vardı içlerinde. Bu ceketleri sordum ama fiyatlarını unuttum. dokuz yüz olabilir. Burada terlikler yüz T L'ydi.
Bayanlar sarıyoruz, bayanlar sarıyoruz. Arkalar, arkalar, arkalar.
The North Face'in ürünleri vardı. iki yüz elli üç yüz T L. Değişiyordu fiyat ortalaması. Kumaşları oldukça güzeldi. Parça başı yüz T L'ydi.
Burada sivitler ve eşofman altları yüz elli T L'ydi.
Dar iki yüz liraya abla. Abla yüz elli yaptık abla, yüz elli.
Pantolonlar üç yüz elli T L'den başlıyordu. dört yüz dört yüz elli.
Abla aşağılar iki yüz lira, aşağılar iki yüz lira.
Burada kabanlar dört yüz T L'ydi. Renklerini çekmeye çalıştım size. Krem rengi, mavi ve kahverengi taba renkleri vardı. Bayağı renkler vardı içlerinde.
Gücüm yok. Ay bunlar bedenli mi oldu? Var mı?
Buradaki çocuk tokaları çok tatlıydı. Yılbaşına özel tokalar çıkarmışlar. elli T L'den başlıyordu fiyat ortalaması. Buradaki kazaklar dört yüz elli T L'den başlıyordu. Burada alt takımlar iki yüz T L, üstler ise iki yüz elli T L'ydi. Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray'ın amblemli sivitleri vardı. Gözlükler iki yüz T L'ydi. Çok fazlaca seçenek vardı. Bunları kaçırmayın derim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Sağlıcakla, mutlu günleriniz olsun. Yeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.